Osmanlı'nın Anadolu'daki en görkemli eserlerinden İshak Paşa Sarayı iki asırdır ayakta kalarak hem turistleri cezbediyor hem de tarihe ışık tutuyor. İşte muhabirimiz Sevban Durmaz'ın izlenimi ve kameraman Aydın Korkmaz'ın görüntüleriyle İshak Paşa Sarayı.
Tarihte medeniyetlerin geçidi olarak nitelendirilen Ağrı'nın Doğubeyazıt ilçesindeki İshak Paşa Sarayı, yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası.
DOĞUBEYAZIT'IN İNCİSİ İshak Paşa Sarayı'nın avlusundayız. Eser Türk İslam mimarisinin birçok özelliğini içerisinde barındırıyor.
Benzerleri içinde Türkiye'deki en büyük yapılardan biri olarak kabul edilen İshak Paşa Sarayı, Osmanlı mimarisinin Anadolu'daki en seçkin örneklerinden.
İshak Paşa Sarayı'nı özel kılan bir diğer nokta ise tam burası. Bu nokta neden özel diye soracak olursanız girişte sizi karşılayan kitabe ve yoğun taş işçiliği.
bin dokuz yüz rakımlı tepede yer alan İshak Paşa Sarayı sadece Osmanlı değil, Türk İslam mimarisinin örneklerini de taşıyor.
Selçuklu mimarisinin esintisiyle karşılaşıyoruz. Pervazlarda sekiz köşeli Türk yıldızı var. Biraz ilerisinde ise Selçuklu mimarisinin en belirgin özelliklerinden olan kümbet bizleri karşılıyor.
yüz on altı odalı tarihi saray, kalorifer sistemi, tuvalet sistemi ve kartal yuvası görünümüyle ilgi çekiyor.
İshak Paşa Sarayı milli mücadele döneminde bir dönem Rus işgali altında kaldı. Sarayın iç avlusunda bulunan giriş kapısında karşılıklı olarak Asan ve Kaplan heykeli bulunuyor. Tam bu noktada bulunan büyükçe bir yakut taşı da işgalciler tarafından ne yazık ki çalındı.
Sarayın ön girişinde bulunan yirmi dört ton ağırlığındaki altın kapı da işgal döneminde çalınan bir diğer eser. O kapı Moskova Müzesi'nde sergileniyor.
İshak Paşa Sarayı görmediyseniz mutlaka görün. Bu arada gelen mesajların yüzde doksan dokuzu doğruydu. İshak Paşa Sarayı çok teşekkür ediyoruz. İlginize diyelim, bu akşama da noktayı koyalım.